Birikti gelirken evde bıraktığım ne varsa yine yanı başımda. Bakıp bakıp başa sardım, boşa sardım. Geçmeyen zamanların milyon halini gördüm. Elimle, etimle, kemiğimle gördüm. Kızgın öpücükler yolladım güneşle dağların arkasına. Hepsi büyüktü, kocamandı, dudaklarımdan tatlar vardı. Sen hiç görmedin. Kim bilir hangi derdin, gafletin dizinin dibindeydin. Orada yaşanmamış hatıralarım var seninle yaşamak istediğim. Bazısı anlattığım gibi, bazısını kimse bilmez. Şimdi diyorum ki deniz aşırı uzak bir diyardan geldim. Güzel havalar kokladım, suyu da güzeldi. Martıya baksam martı bana gülümserdi. Rüzgarlar hep istediğim yerdeydi. Kar yağdı yüzüme, üşüdükçe esmerleştim. Hepsi güzeldi. Bir sen eksiktin. Öyle. Hala öylesin. Sefil avunmaların gözyaşı arefesindesin.